Değerli arkadaşlar, İYİ Partili Yavuz Ağıralioğlu'nun birkaç gün önce yapmış olduğu açıklama hem sosyal medyada, hem görsel medyada, hem yazılı medyada, hem de siyaset arenasında ve siyaset pazarında, sokakta oldukça ses getirdi. Yavuz Ağıralioğlu'nun yapmış olduğu açıklama, altılı masanın adayıymış gibi kendisini lanse etmeye çalışan ya da altılı masanın adayı gibi gösterilmeye çalışan, yıllardır da bunun çalışması onun üzerinde yapılan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu üzerineydi bu açıklama. Bu açıklama en çok Tayyip Bey'in görmek istediği aday kim efendim diyerek başlattığı bu tartışmayı ve konuşmalarından, yani Tayyip Bey'in konuşmalarından çıkardığımız yıllardır ısrarla ve inatla Sayın Kılıçdaroğlu'nu karşısında görmek istiyor. Yani Tayyip Bey yıllardır Kılıçdaroğlu'nu kendi karşısında görmek istiyor ve Yavuz Ağıralioğlu'nun da endişesi var bunun üzerinde. Bunun e, kaybedebileceğini, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybedebileceğini, sokağı dinlemek gerektiğini ve aynı zamanda çekimser oyların da endişesi olduğunu ve kaybetme gibi endişesi olduğunu açıklamaya çalışıyor, dile getirmeye çalışıyor. Tabii ki Kılıçdaroğlu yakın bir zaman diliminde ya da geçmişten bugüne Cumhurbaşkanlığı adaylığına hep hazırlanarak geldi. Öncelikle Türk milliyetçisi yaptılar. Daha sonra Seyit soyundan dediler. Sonra ülkücü yaptılar. Sonra Müslüman eylediler. Yani Müslümandır, o tartışılır, o beni aşar gerçi de. Yani başörtüsü meselesi üzerinden iyi bir Müslüman olduğunu dile getirmeye çalıştılar. Başörtüsü sorununu dile getirdi. Müslümanlardan öz, inançlı kesimden özür diler hale getirdiler. Amerika'ya yolladılar, İngiltere'ye yolladılar, Almanya'ya yolladılar. Yani Cumhurbaşkanlığına böylelikle hazırlamaya çalıştılar. Gelinen son noktada da Yavuz Ağıralioğlu elindeki el bombasını, pimini çekti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine mi attı diyelim ya da altılı masanın içerisine bıraktı ve kenara çekildi, oturmaya başladı ve Cumhuriyet Halk Partisi'lilerin üzerinden de oldukça ses gelmeye başladı. Yavuz Ağıralioğlu'na karşı bir ses yükseldi. Tabii ki şunu da söylemek lazım. Yavuz Ağıralioğlu'nun bu açıklaması kendi açıklaması mı, kendi duruşu mu, yoksa Meral Akşener'in bilgisi dahilinde yapılmış bir açıklama mı? Kendi inisiyatifi üzerinden yapılmış bir açıklama mı? Yoksa Meral Akşener'in bilgisi dahilinde yapılmış bir açıklama mı? Kendi duruşu mu? Yoksa Meral Akşener'in bu açıklamayı yapmasına bilgisi var mı? Meral Akşener'in adamı mı? Yoksa kendinin adamı mı? Biz bunu İlahi Kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal lüksünün yediler penceresinden değerlendireceğiz. Tabi bu sistem ve bu düzende iki tane pencere vardır. Bir iktidarın penceresi vardır. Ya oradan bakacaksınız bu konuya ya da muhalefetin penceresinden bakacaksınız. Pekala Yavuz Ağıralioğlu'nun bu açıklamasına muhalefet nasıl bakar? Muhalefetin bakışı şu olur. Yani AK Parti'den mi destekleniyor? AK Parti ile mi yılışıyor? AK Parti ile mi sırıtıyor? Denilebilir. Muhalefet böyle bakabilir. Sen efendim bunu niye karıştırıyorsun der gibi. Aslında işin aslı da öyle de değil yani. Türk siyaseti hepsi bir yerden kurgulanır, bir yerden yazılır, bir yerden oynatılır. Milleti de ona göre oynatılır. Altılı masada altı tane ip vardır. Altı tane ipin altında da oluşan ipçikler vardır. O ipçiklere göre oynanır. Bu tarafta da aynıdır. Milleti böyle oyum oyum oynadırlar. Evet, Yavuz Ağıralioğlu'nun bu açıklaması kesinlikle Meral Akşener'in bilgisi dahilindedir. Zaten kendisi de açıklıyor. Meral Akşener'in e, yapmış olduğu konuşmaların e, dan derlediğini, oradan aldığını kendisi de beyan ediyor. Kesinlikle Meral Akşener'in bilgisi vardır. Pekala bu açıklamayı niye gerek duydu ki Yavuz Ağıralioğlu durup dururken? Ya da başka güçlü bir aday mı vardı? Veya başka bir güçlü bir aday çıkarılabilir mi? O da düşündürücüdür. Bana göre o altılı masanın içerisinde en iyi aday Yavuz Ağıralioğlu'dur. En iyi aday Yavuz Ağıralioğlu'dur. Ne Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'dır, ne İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'dır. Yani ikisini bir araya geçsen bir Yavuz Ağıralioğlu etmez. Doğru söylemek gerekirse. Ha Yavuz Ağıralioğlu'nu övdüğümden değil. Yavuz Ağıralioğlu'nu benden iyi de kimse tanımaz. Yavuz Ağıralioğlu'nun gençlik dönemini de beraber görev yaptık, beraber mücadele ettik. Yavuz Ağıralioğlu'nu benden iyi de kimse izah edemez. Ha bugünkü durduğu duruş çizgi bana uyar mı? Asla uymaz. Ben Hacı Karaca'yım yani. O da beni iyi bilir. Beni yani onların baktığı pencereden kimse bakıtamaz. Onların çektiği çizgiye de kimse getiremez.
Ben gençliğimden beri ilahi kelimetullah için mücadele vermiş bir adamım. Yani desinler diye, olsun diye, böyle olsun diye, şöyle durayım, burada durayım, şöyle büyüyeyim, şöyle daha güçlü olayım diye hiçbir yerde olacak bir adam da değilim. Bu, bunu şöyle değerlendirebiliriz. Yedi Hilal penceresinden bakarsak şöyle değerlendirebiliriz. Aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun hayatını kurtaran bir açıklama. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu rezil etmeyecek, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hayatını kurtarabilecek, gelecek dönemde de Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında olması gerektiğini anlatan bir açıklama. Aslında Yavuz Ağıralioğlu bu açıklama yaparken bunları biliyor mu, bilmiyor mu ya da bunları düşünebiliyor mu onu ben bilmem. Ama Yediler penceresinden baktığımızda Yavuz Ağıralioğlu'nun yapmış olduğu açıklama, eğer Cumhurbaşkanı adayı olsa Kemal Kılıçdaroğlu kaybetse bir dahaki kongrede genel başkanlığı gider. Gitmesi gerekiyor yani. Genel başkanlığını da kaybeder. Dedik ya, dünya siyasetini elinde tutan, o ipleri elinde tutan, dünya sistemini ve düzenini ve aynı zamanda dünya siyasetini elinde tutan o güç, o beyler Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir dahaki süreçte de Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak kalmasını istiyorlar gibi. Bu açıklama onu gö- onu gösteriyor. Yani Yavuz Ağıralioğlu'nun bu açıklaması Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığında devam etmesini isteyen bir açıklamadır. Ha, bunu başkaları başkanlar, başka yorumlar. Bizim penceremiz onu anlatır. Bizim penceremiz iki tane pencere açmadık biz. Bir siyaseti, e, muhalefetin penceresi, bir iktidarın penceresi. Bizim öyle penceremiz yok. Onlar istedikleri gibi istediği yerden düşündürürler. Bir anda sizi A K P'li yaparlar. Bir anda Cumhuriyet Halk Partili yaparlar. A K P'yi eleştirsen muhalefetçi olursun. Muhalefeti eleştirsen A K P'li olursun. Bu pencere öyle bir pencere. Ne penceresi? Küfür sistemi, küfür düzeni. Deccali sistem, deccali düzen. Öyle düşündürtürür. Ben A K P'yi eleştiriyorum bazen. Beni muhalefetçi yapıyorlar. Yani sen altılı masayı mı destekliyorsun? Veya A K P'yi destekliyor, eleştiriyorum. Beni o tarafa. Muhalefeti eleştiriyorum. Beni o tarafa atıyorlar. Ben ne ondanım ne ondanım. İlahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsü gibi bir davam var. Bir davanı dertleniyorum. Benim derdim başka.
Biz dertlilerdeniz. İbrahim'in de deli evlatlarıyız. Biz ne oradanız ne buradanız. İlahi kelimetullah için yedi kıtaya yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileriyiz. Evet, Yavuz Ağıralioğlu'nun açıklaması aslında böyle bir endişe var. Böyle bir korku var. on iki Cumhurbaşkanlığı kazanmak, kaybetme böyle bir dert mert yok. Aslına bakarsanız Cumhurbaşkanlığı seçildi bile yani. Seçildi bile. Bu siyaseti geçin. Yavuz Ağıralioğlu bunu da çok iyi biliyor. Şu andaki Cumhurbaşkanı, bundan sonraki süreçte Türkiye'yi yönetecek Cumhurbaşkanı önceden seçildi bile. Formalite olarak gidip oy vereceksiniz. Katılırsınız, katılmazsınız. İsmini de versem kızarsınız bana. Şu anda belli bile Cumhurbaşkanlığı. Bundan sonraki yeni dünya düzeninin oluşabilmesi için Cumhurbaşkanlığı belli bile Türkiye'de. Biz onun kavgasını yapıyoruz. Bu gelecek, bu gidecek, o gidecek, bu gidecek. Bunu bile bile yapıyoruz. Bile bile nefsimize ve egomuza uyuyoruz. Nefsimizi ve egomuzu doyurma adına, tatmin etme adına bu kavganın içerisinde yer alıyoruz. Bu kavgayı mücadelesini veriyoruz. Aslında Cumhurbaşkanlığı bile belli. Bunun ismini verebilirim de yani. Gözüken o. Eğer son zaman diliminde bir şeyler olmazsa onların istediği o. Türkiye'de muhalefeti isteyenler de o. Muhalefetin başında olması gerekenleri isteyenler de o. İktidarı isteyenler de o. İktidarın yanında oluşumu oluşturanlar da onlar. O beyler. O itolitler. Bunun yanında taraf olmamızı isteyenler de onlar. Yani bizi birilerinin yanında taraf tutmaya çalışan, birinin kılıcını alıp onun adına savaşmaya, onun adına kavga ettirmeye çalışanlar da o. Onlar. Biz de diyoruz ki bu kavganın içerisinde yer almayalım. Evet, Yavuz Ağıralioğlu'nun yapmış olduğu açıklama kesinlikle Meral Akşener'in izni dışında asla olamaz. Bilgisi dahilinde olabilir. Onun bilgisi dahilinde yapılmış bir açıklamadır. Cumhurbaşkanlığı korkusu, vay efendim böyle olurmuş da kaybedermişik de bu endişe varmış da bu, bu, bu varmış da. Ya bu seçim olsa ne olacak <laughs> yani? Bu seçimler göstermelik. Bir günde milletin oyunu bile değiştirirler. Sen ne mücadele verirsen ver. Sen sabahlara kadar bu millete anlat. Bu milletin girmedik ev koyma. İsterlerse seni bir günde yerin dibine sokarlar. İsterlerse yerin dibindeki adamı tavan yaptırırlar. Bu millete onu seçtirirler. Sen sen olmadığın sürece. Sen kendin olmadığın sürece. Sen kendi içinden gelen imanın sesini, kimliğin sesini, duruşun sesini yükseltmediğin sürece onun bunun izni dahilinde konuşursun. Ondan bundan iz, izin alarak kabadayılık yaparsın. Ondan bundan izin alarak sesini yükseltirsin.
Onun bunun izni dahilinde duruş sergilersin. Yoksa kendi duruşunu sergileyemezsin. Ama kendi duruşun gibi sergilettirirler seni. Senin geçmişine bakarlar ve aynı zamanda kurmuş olduğun kelime oyunlarına bakarlar ve duruşuna bakarlar. Ona göre de sana bir yerde rol biçerler ve o rolü oynarsın. Bazen izin verirler, bazen izin vermezler. Evet, Yavuz Ağıroğlu'nun yapmış olduğu açıklama ve muhalefeti suçlaması, hükümete benzer gibi gördüm demesi, bunların hepsi Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir dahaki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında kalmasıdır. O endişedir. Yani Meral Akşener'in endişesi odur. Kendi sülalesine emanet ettiği Kılıçdaroğlu'nu düşünen, en iyi düşünen de Meral Akşener'dir. Meral Akşener'in de o altılı masaya gelişi, muhalefetle beraber hareket edişi, Cumhuriyet Halk Partisi ile e, beraber parti kuruluşuna kadar belediyelerin özellikle Meral Akşener'e destek verişi hepsini biliyoruz. Bunların hepsine şahit olduk, gördük. Bugün altılı masayı da altılı masa olarak oluşturulmasını da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde o masanın beraber olması veya Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının nasıl olduğu, nasıl o sürece gelip Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olduğu ve aynı zamanda o masanı oraya yollanan adamlar, o altılı masaya yollanan adamlar, işte Davutoğlu'dur, Babacan'dır veya e, diğer Doğru Yol Partisi, Demokrat Parti'nin başındaki adamdır. Kim yolladı ki altılı masanın oraya? Bunlar kendiliğinden mi gitti oraya? Ne biliyorsunuz sarayın göndermediğini? Ya da sarayın içerisinde bir birimlerin veya derin e, beylerin oraya göndermediğini nereden bileceksiniz? İki pencereden bakarsanız bu sistem ve bu düzende bir muhalefet penceresinden bir de iktidar penceresinden bakarsanız bunları düşünemezsiniz. Ne biliyorsunuz sarayın emriyle orada olmadıklarını, Davutoğlu'nun, Babacan'ın talimatıyla orada olmadıklarını? Bunlar bir kere kravattan tutturmuşlar böyle. Nereye tutturmuşlar? Saray mı? Saray ne ki? Sarayın ne üstü var? Dünyayı yöneten üst var, güç var. Dünyayı yönetiyor. Tarımı, ekonomiyi, sanayiyi, yeraltı zenginlikleri, yeraltı üstü, yerüstü zenginlikleri, siyaseti, hayvancılığı, parayı, her şeyi kontrol eden bir güç var. Bu güç siyasette kontrol ediyor, siyasette dizayn ediyor. Bu dünyadaki bütün siyasette dizayn ediyor.
Değerli arkadaşlar, umarım anlatacağımı anlamışsınızdır. Biz kendimize gelmezsek, kendimiz olmazsak, bir dava için mücadele ettiğimizi bilmezsek, o dava da dava dava diyoruz da nasıl bir dava olduğunu anlamazsak, bu davanın mücadelesini veren, bu davanın Anadolu'ya kadar, bizlere kadar ulaşmasını sağlayan o insanları tanımazsak, o insanların ayak izlerini takip etmezsek, bizi kendi egolarıyla, kendi nefisleriyle, kendi asabiyet e, düşünceleriyle ya da fikirleriyle, görüşleriyle bizi hem inançlarımızla, hem kimliğimizle, hem duruşumuzla bizi vururlar, kandırırlar, oyalarlar, birbirimizle kavga ettirirler. Bir türlü birbirimizle barışamayız. Birbirimizle kucaklaşamayız. Kiminle nasıl mücadele edeceğimizi de bilmeyiz. Birbirimize kavga ettirirler. Evet, biz Yavuz Ağıralioğlu'nun açıklamasını öyle düşünüyoruz. Demek ki bu açıklama durup dururken yapılmadı. Bunu Yavuz Ağıralioğlu'nun en iyi, en üst perdeden yapacağını düşünen akıl, Meral Akşener'in de bilgisi dahilinde Yavuz Ağıralioğlu'na bu açıklama yaptırıldı. En iyi açıklamayı da o yapar dediler. Ona yaptırdılar. Gözüken o ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir dönem daha Cumhuriyet Halk Partisi'ne kal diyorlar. Bir dönem daha kalman gerektiğini söylüyorlar. Bakalım Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak mı kalacak ya da Cumhurbaşkanı adayı mı olacak? Bu açıklamanın arkasından da İYİ Parti'nin eğer bu açıklamanın arkasından da eğer aslında yükleneceğim, İYİ Parti'ye de yükleneceğim çok konu var ama bugün yüklenmeyeceğim. Bu videoda yüklenmeyeceğim. Bu açıklamanın arkasından da eğer ki Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa ondan sonra bir video daha yapacağım. Saygılarımla Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.